Merhaba arkadaşlarım, kanalımın değerli izleyicileri, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Güle güle arkadaşlarımız. Hoşça kalın.